Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Allah. Aho. Öyle bir yağmur başladı ki ne siz sorun ne ben söyleyeyim. Ah. Ay. Abo. <laughs> Abi felaket yağmur başladı be. Vallahi billahi. Ben buraya niye girdim ki? Hemen içeri kaçıyoruz. Baş. Felaket bir yağmur başladı arkadaşlar. Ay. Hemen şöyle kaçalım. Camımızı açalım. Şöyle bir silsek. Hepten pis ettik. Ay maşallah. Öyle bir yağmur yağıyor ki. Haberlerde görürsünüz arkadaşlar. Ankara şu an sele teslim. Yollar mollar tıkanmıştır. Araçlar kalmıştır. Acayip bir yağmur yağıyor be. Bunu şöyle açamıyoruz. Oo. Son anda kulübeye zor attım kendimi. Dışarıda ıslanacak malımız kapı. Allah ya. Bismillahirrahmanirrahim. Ay maşallah. Görüyorsunuz değil mi? Eyvah eyvah. Bunun çatı uçacak. Bu kadar vida attık, inşallah uçmaz. Şöyle bak arkadaşlar. Oo. Bismillahirrahmanirrahim. Eyvah eyvah. Gök gürleyecek.
Henüz gelmedi bakın, daha bu yeni başlangıç. Şimdi başladı, ben videoya başladım arkadaşlar. Daha gelmedi. Rüzgarla birlikte. Az sonra göz gözü görmez. Burası Pursaklar. Henüz yağmur daha ulaşmadı. Gölbaşı'ndan bu tarafa doğru geliyor. Ankara'dan buraya geliyor. Şöyle kaçalım. Vaş. Şunu da şuraya çekelim. Gördüğünüz gibi benim çatım matım her yerim akıyor arkadaşlar. İşte bu durumlarda çalışamıyorum. Anam. Şöyle bakın. Maşallah çok güzel yağıyor. Bereket yağıyor, bereket. Allah yarabbi. Görüyorsunuz değil mi? Aho. La ilahe. Arkadaşlar ben çatıyı matıyı tutmam lazım. Kendinize iyi bakın.